Merhabalar sevgili seyirciler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz İngilizce alfabe öğrenme. Hazır mısınız? O zaman başlıyorum. İlk önce A. Bu A İngilizce diyorlar. A, B, C, D, A, B, C, D, E, F, F, G. Arkadaşlar, ben bunların hepsini yazacağım. Sonra da size okuyacağım ve size bir sürprizim olacak. Arkadaşlar, ben bunların hepsini yazdım. Şimdi size ezberden okuyacağım. Siz de beni dikkatli dinleyin lütfen. Sonra size bir sürprizim olacak.